Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkan, Bayırbucak bölgesinde Yamadi Köyü hariç olmak üzere Asipınar, Karaman, Göremen, Saros köyleri Esad ve Rus birlikleri tarafından işgal edilmiş, otuz Bayırbucak Türkmeni, Türk'ü katledilmiştir. Bir o kadarı da yaralı ve kayıp olarak söylenmektedir. Acaba bir yandan Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın Rusya ile yumuşama politikaları güderken bir yandan da Türkmenlerin katledilmesini anlamak mümkün değildir. Buralarda ayrıca Halep tarafında Türkmen köyleri bir yandan P Y D tarafından, bir yandan DEAŞ, bir yandan da Rus ve Esad birlikleri tarafından kuşatılmıştır. Türkmenlerin yalnız bırakılmaması, onlara Türkiye'nin yardım elini uzatması gerekmektedir. En azından Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak, Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak Türkmenlere yapılan bu zulmün kınanmasını ve bir an önce hükümetimizin Türkmenlerle ilgili gerekli yardımları yapmasını talep ediyor. Yüce Meclis'e de saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Ahrazoğlu.